Evet çocuklar, sosyal bilgilerin bu haftaki ikinci dersiyle beraberiz. Ne yaptık? İlk ders e, Yunanistan'ı, Bulgaristan'ı gördük değil mi? Gürcistan'ı gördük, Azerbaycan'ı gördük, Nahçıvan'ı gördük. Şimdi ise Ermenistan'la devam ediyoruz. Ermenistan'ın yerini göstereyim size. Bakın, Ermenistan, Gürcistan'la Nahçıvan arasında bir bölge. Evet, bakalım. Ermenistan hakkında aslında e, derse giriş yapmadan önce ne var? Bu hep böyle gündeme gelen e, hassas mevzular var. Çok da böyle dostane ilişkiler içerisinde olduğumuz söylenemez. Niçin? Hani bu tarihteki bu Ermeni soykırımı falan demişler değil mi? Ee, böyle böyle bir takım iddiaları var. Aynı şekilde bizim de onlara karşı böyle bir iddialar var. Hani bu Osmanlı Devleti güçsüz durumdayken e, böyle Birinci Dünya Savaşı sonrası ne oldu? Topraklar işgal edilince Ermeniler de bizim vatandaşlarımıza saldırıyorlar. Ee, daha sonra e, biz onları geri püskürtmüşüz. Onlar buna soykırım diyorlar. Bu tarz böyle bir e, durumlar yaşamışız Ermenilerle. Bakalım kitabımızda bu konuyla alakalı bir şey diyor. Ermenistan, Türkiye'nin doğu komşularından olan üç milyon nüfuslu Ermenistan'ın başkenti Erivan'dır. Ermenistan bağımsızlığını kazandıktan sonra Türkiye ekonomik sorunlarla uğraşan bu ülkeye insani yardımda bulunmuş ve bu ülkenin uluslararası toplum ile bütünleşmesi yönünde çaba harcamıştır. Ancak bugüne kadar Türkiye ile Ermenistan arasında diplomatik ilişki kurulabilmesi ve ikili ilişkilerin gelişmesi için uygun koşullar oluşmamıştır. Bu nedenle Ermenistan sınırında bulunan Kars ilimizdeki Akyaka ve Iğdır ilindeki Alican sınır kapıları kapalı durumdadır. Evet. Bu Ermeni soykırım meselesinden dolayı bu ülke biz yokmuş gibi davranıyoruz. O ülkeye giriş çıkışlarımız tamamen kapalı durumda. Devam edelim İran'la. Evet, İran'ın yerine hemen bakalım haritamızda. İran neresi? Şu görmüş olduğunuz pembeli bölge. Evet, doğuda. Doğu komşumuz İran'ın başkenti Tahran'dır. Yüz ölçümü Türkiye'nin iki katı kadardır. Yani Türkiye'den toprak boyut bakımından daha büyük bir ülke.
İran komşularımız içinde kara sınırı, kara sınırı uzunluğu bakımından ikinci sıradadır. Ülke arasındaki en önemli geçiş, geçit noktası tarihi İpek Yolu üzerinde bulunan Ağrı ilimizdeki Gürbulak sınır kapısıdır. İran'a açılan diğer kapılar Van ilimizdeki Kapıköy ve Hakkari ilimizdeki Esendere sınır kapılarıdır. Otomobil lastiği, cam, eşya, temizlik e, ürünleri, beyaz eşya, canlı hayvan ve demir çelik İran'a sattığımız başlıca ihraç mallarıdır. <clears throat> Bu ülkeden ithal ettiğimiz ise petrol, çeşitli petrol ürünleri ve doğalgazdır. Devam edelim. Avrupa ülkeleri ile İran arasındaki transit karayolu ticareti Türkiye üzerinden yapılmaktadır. Aynı şekilde İran doğalgazını Avrupa'ya taşıyacak boru hatları da ülkemizden geçmektedir. Tarihteki en önemli Türk devletlerinden olan Büyük Selçuklu Devleti İran'da kurulmuştur. Bu nedenle İran toprakları Selçuklu Türk, Türklerinden kalma eserler, eserlere ev sahipliği yapmaktadır. Evet, İran bu şekilde. Yine İran'la ilgili şunu söyleyebiliriz. Mesela ben e, bu mevsimler gelince ne yapıyor? Böyle manav tezgahlarında e, karpuzlar görürsünüz değil mi? Şu anda Türkiye'mizde tam karpuzlar çıkmadı ama bu karpuzlar İran'dan geliyor. Ee, İran'la çok alışveriş noktasında e, çok şeyimiz var, ilişkimiz var. Evet. Kültürü de bize benziyor aslında düşünürseniz. Ve yine İran'daki e, nüfusun e, önemli bir bölümü de Azeri Türklerinden oluşuyor. Yani bir İran'a gittiğiniz zaman aslında sizin de e, konuşup anlaşabiliyorsunuz. Yani bunlar e, Farsça e, konuşsa bile Türkçeden anlıyorlar. E, bunun nedeni de hem Türk televizyonlarını izlemeleri, Azeri, Azeri nüfusunun fazla olması ve Türkiye'deki bu e, arabesk denilen o e, sanatçı tayfasında İranlıların da çok severek dinlemesinden dolayı Türkçe'ye karşı bu İranlıların bir ilgisi var. Devam edelim. Irak. Güney komşumuz Irak'ın başkenti Bağdat'tır. Hemen Irak'ın haritadaki yerine bakın. İran'dan sonra geliyor. Bak burası İran. Ondan sonra ne geliyor? Irak. Evet.
Güney komşuları, komşumuz Irak'ın başkenti Bağdat'tır. Nüfusu otuz yedi milyon olan Irak ile aramızda güçlü tarihi ve kültürel bağlar vardır. Irak Türklerinin yüzyıllardır yaşadığı ülkelerden Irak Türklerinin yüzyıllardır yaşadığı ülkelerden biridir. Türkiye, Irak Türklerinin bu ülke ile arasında bir dostluk köprüsü olarak görülmektedir. Irak'ta da ne var? Yine Türkmenler yaşıyor çocuklar. <clears throat> Türkiye ve Irak güvenlik sorunlarının yaşandığı bir bölgede ilişkilerini geliştirmeye çalışan iki komşu ülkeymiş. Neden? Hani bu terör faaliyetleri var. Kuzey Irak denilen bölgelerde. Mehmetçiğimiz gidiyor oralarda savaşıyor. Ee, yeri geliyor ne yapıyoruz? Askerlerimizi kaybediyoruz. Bu açıdan düşündüğünüzde güvenliğin ve iç barışın sağlanması ve ülke toprak bütünlüğü korunması ile alakalı Türkiye Irak'a fazlasıyla destek veriyor. Çünkü kendi başına bu güvenliğini sağlayamayan bir ülke orası. Irak ile ticari ilişkilerimiz ağırlıklı olarak Habur sınır kapısı üzerinden gerçekleşmektedir. Diğer geçiş noktaları Hakkari ilimizdeki Derecik ve Üzümlü ile Şırnak ilimizde bulunan Gülyüzü sınır kapılarıdır. Ayçiçeği, pamuk yağı, buğday unu, kanatlı hayvan ve demir çelik ürünleri Irak'a ihraç ettiğimiz ürünlerin belli başlarıdır. Satın aldığımız ürünler ise işlenmemiş altın ve petrolmüş. Evet, Irak'la olan e, ilişkilerimiz bu şekilde. Devam edelim. Ne var şimdi sırada? Suriye var. Suriye'ye bakın. Evet, son zamanlarda e, ülke gündeminde olan bir komşu ülke. Ne görüyorsunuz Suriye'nin sınır boyunu? Evet, herhalde nedir bu? Ülkemizle en çok toprak e, komşu boy, büyüklük bakımından hani en büyük sınır hattı boyunca Suriye ile bizim e, ilişkimiz var. Şöyle diyorum. Devam edelim bakalım. Güney komşumuz Suriye en uzun kara sınırımızın olduğu ülkedir. Evet, en uzun kara sınırımızın olduğu ülke Suriye'dir. Başkenti Şam olan ülkenin nüfusu yirmi üç milyon civarındadır.
Suriye en fazla sınır kapımız bulunduğu komşumuzdur. Bu kapılar Gaziantep'indeki Karkamış, Hatay ilindeki Cilvegöz ve Yayladağı, Kilis ilimizdeki Öncüpınar ve Çobanbey, Mardin ilimizdeki Nusaybin ve Şenyurt ile Şanlıurfa ilindeki Ceylanpınar, Mürşitpınar ve Akçakale, Akçakale sınır kapılarıdır. Ee, çocuklar yani bu bizim e, Suriye ile ilişkilerimiz e, hakikaten çok e, üst seviyedeydi bu savaşlar falan başlamadan önce. Nasıldı? E, bu ülkede herhangi bir üretim yokken ne yapıyorduk? Bizler bu ülkeye bolca ticaretlerde bulunmuşuz. Evet, Suriye iki bin on bir yılından başlayan iç savaş nedeniyle önemli, önemli sorunlarla karşı karşıya kalmıştır. Bu tarihten itibaren ülkemiz özellikle sınırımıza yakın bölgelerde yaşayan Suriyelilerin bir bölümü ülkemize sığınmışlardır. Türkiye, Suriyeli misafirlerine kucak açarak onların can güvenliğini sağlamış, temel ihtiyaçlarını karşılayarak büyük bir insanlık örneği sergilemiştir. Şöyle düşünün, yani Suriye'deki e, yaşayan toplam nüfusun yarısı Türkiye'ye gelmiş, e, onları biz ev sahipliği açmışız. O insanlar e, ülkemize gelmeseydi ne olacaktı? O savaş bölgelerinde belki de yaşayamayacaklardı, değil mi? E, o evleri yıkılmış, çocukların bazıları annesini babasını kaybetmişler, değil mi? Yani bu, bu hani o açıdan düşündüğünüzde insanlık açısından biz bu ülkeye yardım elimizi böyle uzatmışız. Yani inşallah o bölgedeki savaşlar bittiği zaman da o insanlar tekrar e, kendi ülkelerine geri dönmek suretiyle bu aradaki olmuş olan bu e, yardımlaşması ve samimi havayı daha sonra dostluk üzerinde bu iki ülke arasında devam eder diye düşünelim. Suriye ile Türkiye arasındaki ekonomik ilişkiler Suriye'deki iç karışıklıklar nedeniyle durma noktasına gelmiştir. Türkiye sınırlarının hemen ötesinde yaşanan Suriye krizini yakından takip etmekte ve bölgedeki terör örgütlerine karşı savunma tedbirleri almaktadır. Ayrıca Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunması ve sorunun barışçıl şekilde çözülmesine yönelik uluslararası girişimleri desteklemektedir diyor Türkiye. Evet, en fazla gümrük kapımız Suriye sınırını bulması nedenleri neden olabilir demiş. Ticari noktada değil mi? Çok ticari ilişkilerimiz varmış o ülkeyle. Evet. E, bir de şu var, hani Bu ülkeler biliyorsunuz eskiden Osmanlı Devleti zamanında kendi topraklarımızdı ve halen e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da Suriye'de akrabaları olan insanlar var. Bu savaş yıllarından önce bir bayramlaşmalar yapılırdı mesela. Bir bayramda bizim insanımız Suriye'ye geçerken bir başka bayramda o insanlar bizim bu tarafa geçip kendi akrabalarıyla bayramlaşırlardı. Araya bir e, ne yapmışlar? Sınır çizilince iki akraba ayrı ülkelerde kalmış bulunuyor. Evet. Şimdi çocuklar Suriye meselesi e, en çok şu anda gündemimizi meşgul ediyor. E, maalesef bizim hani askerlerimiz orada, biz burada rahat, güvenli, huzurlu yaşayalım diye onlar şu anda o bölgelerde savaşta savaş verebiliyorlar. Canlarını ortaya koymuşlar, şehitler alıyoruz değil mi? Evet, yeter ki ülkemizin sınırları güvenli olsun diye. Şimdi çocuklar ülkemizin e, komşularını bu şekilde bitirelim. Bir sonraki ders ne yapalım? Bu konularla ilgili e, soru örneklerini birlikte çözelim. Daha sonra Türkiye Cumhuriyetleri konusuna geçelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.